Değerli kardeşlerim, ümmetimizin büyüklerinden, ilmin, takvanın ve insanlığın önderlerinden olan İmam Şafii olarak bildiğimiz Muhammed bin İdris Eşşafii rahmetullahi aleyh ile ilgili bir şey nakledilir kitaplarımızda. Bunu ben kendi şahsıma defalarca düşünmeye çalışmışımdır. Onun imanıyla, Kur'an'a bakışıyla, kendi Kur'an'a ve imana bakışım arasında nasıl bir fark olduğunu tefekkür etmeye çalışmışımdır. Kur'an-ı Kerim'in Asr suresi hakkında vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr ayetlerini yorumlarken diyor ki, lütfen dikkat ediniz. Allah yüz on dört sure değil de sadece şu Asr suresini indirmiş olsaydı Müslümanlık olarak bize yeterdi diyor. Haşa yüz on üç suresi gereksiz demiyor elbette. Ama bu Asr suresi kaç ayet? Üç ayet. Kısacık bir sure, iki satır Kur'an-ı Kerim'de. İçinde namaz yok, oruç yok, hacla ilgili bir şey yok, cihat yok, ahlakın bütün maddeleri yok. Yani Kur'an-ı Kerim kaç bin ayet? Bu üç ayet. Buna rağmen dikkat ediniz ne diyor? Allah başka hiçbir sure indirmeseydi de Asr suresini indirseydi Müslümanlık olarak bize yeterdi diyor. Bunu durup durup akşam sabah tefekkür etmek zorundayız. Bir kere Allah'ın ayetlerinden bir ayeti, bir sureyi ne kadar özümsemiş ki içinde, o sure Asr suresi, onu ne kadar Rabbi ile baş başa bırakmış ki, teslimiyet açısından ve yüreğinde Kur'an azametinin oluşması bakımından yeterdi diyor. Yeterdi diyor. Bir topluma da Kur'an'ın bütünü yetmiyor Allah ile bağlantı kurmak için.
Elbette bizim gibi cılızlar, İmam Şafii'nin düzeyine çıkıp, onun gibi bir ayetten bütün Kur'an'ı anlayacak düzeye gelecek halimiz yok. Bu tabii bir sonuç. Ama tefekkür edilecek bir şey söylüyor. Asr suresi yeterdi bizim adam olmamız için diyor. Bu da çok hayal bir şey değil kardeşler. Neden biliyor musunuz? Bir yıldan az bir zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Yesrib'i devlet olarak kurup teslim eden, gel ya Resulallah burası hazırdır diyen Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh henüz Kur'an'ın beşte birini bile bilmiyordu. Mus'ab bin Umeyr Yesrib'i devlet olarak Resulullah'a teslim etti. Aleyhissalatu vesselam. Namaz yoktu. Cuma namazı bilmiyordu mesela. İlk defa cuma namazı ona emredildi. İlk kıldı. Hac yok. Oruç yok. Zekat yok. Cihat yok. İçki yasak değil. Allah tesettürü emretmemiş. Yok, İslam'da böyle şeyler yoktu o zaman. Yani bizim bugün ilmuhal kitaplarımızı, vaazlarımızı, camilerde kürsülerimizi doldurduğumuz, İslam olarak bildiğimiz şeylerin yüzde doksanı yoktu. Yüzde doksanı yoktu. Ama Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh bir Asr suresi kadar bilgi ile İslam'a devlet kurdu, Resulullah'a teslim etti sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan da anlaşılıyor ki İmamımız İmam Şafii rahmetullahi aleyh, alimallah doğru söylüyor. Yetene Asr suresi yeter. Yetmeyene de Kur'an'ın bütünü de yetmiyor. Kur'an elimizde, tefsirler elimizde, hadisler elimizde, yüzde yüz İslam var elimizde elhamdülillah. Bırak Yesrib'e İslam devleti kurmayı, elimizdeki hilafet devletini kurtaramadık da yıkıldı gitti. Bizde İslam'ın bütünü var, hilafeti sattık. Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'ta İslam'ın yüzde doksanı yoktu, İslam'a devlet kurdu. İş bilmek işi değil, yürekle teslim olmak işi demek ki. Allah dendiğinde tüyleri diken diken olan mümin Mus'ab bin Umeyr ve Muhammed bin İdris Eşşafi'i rahmetullahi aleyh.